Mutlu akşamlar. Çekmeköy Web TV ekranlarında Ailem Bilir'in yepyeni bölümüyle yeniden sizlerle beraberiz. Bu akşam Demircan ve Özvarol aileleri bizlerle beraber olacak ve yine bu akşamki yarışmamızda çok özel, çok değerli, çok kıymetli bir konuğumuz da bizlere destek verecek, programımıza katkı sunacak. Hazırsanız Ailem Bilir tüm heyecanıyla başlıyor. Çekmeköy Web TV'de Özvarol ve Demircan aileleriyle beraberiz.
Başarılar diliyorum.
Yayınımıza hoş geldi iki ailemizde.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun.
İyiyiz, sizi
Sizler nasılsınız?
İyi.
sormalı.
Çok iyiyiz.
Teşekkür ediyorum. Valla ben de iyiyim. Şimdi ailelerimizi tanıyalım. Önce Demircan ailesiyle başlayalım. Neler yaparsınız? Ne kadar zamandır buradasınız?
İsmim Muazzez Demircan. 2010 yılından beri Çekmeköy'de oturuyoruz.
Harika.
Yak 11 yıl oldu işte. Artık buralıyız. Oğlumuz burada doğdu. Ben çalışıyorum. Ama bu pandemi nedeniyle yaklaşık 15-16 aydır evden <laughs> çalışıyorum hiç gitmeden. Yeni düzene alıştık. Bence de böyle güzel bir düzen oldu. Çocuktan çok ayrılmadan. Ama hakkımızda hayırlısı. Sağlıkla inşallah her şeyin normale döndüğü günler diliyorum hepimize.
Ama inşallah. Beyefendiyi tanıyalım.
Ben Osman Demircan, gayrimenkul danışmanlığı yapıyorum Taşdelen'de. Kendimize ait firmada.
Hı hı.
Pandemi sürecinde de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çekmeköy talep gören bir bölge.
Hareketli mi emlak piyasası?
Özel burada hareketli. Yani bir durgunluğumuz şu an yok. Harekette devam ediyor.
Öyle
İnşallah böyle gider.
Harika. Süper.
İsmim Ömer Demircan. 2011 Ekim 5 doğumluyum. İşte.
5 Ekim.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
5'e geçeceğim.
5 Ekim. Tam bir terazi erkeği var şu an karşımızda ya.
Evet.
Evet.
Maşallah.
<laughs> Benim de doğum günüm 3 Ekim.
Benim sanırım
Kaç?
3 Ekim'miş o da.
Bugün mü?
3 Ekim.
Evet.
Aa,
Tolga abi de 3 Ekim'miş.
Doğum gününüz bugün müydü Tolga Bey, anlayamadım.
Yok, bugün de 3 Ekim daha var ama kaydedin siz bunu, lazım olur.
3 Ekim.
Olsun.
<laughs>
Şimdiden doğum gününüzü diyoruz.
Tamam.
Terazi burcu bak.
Evet, herkes terazi.
Senin gibi.
<laughs>
Evet.
Hemen Özvarol ailesini de tanıyalım. Kim başlıyor? Hanımefendi, beyefendi.
Ben Aysun Özvarol, muhasebeciyim ama mesleğimi yapmıyorum. Oğluma bakıyorum. 5 yıldan beri biz Çekmeköy'deyiz. Çok da sevdik, beğendik yani burayı. Bu kadar.
Süper. Beyefendi.
Merhaba.
Heh.
Bu arada merhaba, benim adım Ömer.
Ömer mi?
İki Ömer.
5 yaşında.
İki Ömer.
Aa, iki Ömer.
Evet, iki Ömer.
<laughs>
Evet.
Benim adım Muhammed Ömer. Soy ismim Özvarol. Taşlarımızda sevindim. İlk defa yarışmadayım.
Harika. Heyecanlı mısın?
İlk defa böyle bir şeye katılıyoruz.
Biraz heyecanlısın galiba.
Evet.
Heyecanlıyız.
Tamam. Rahatla rahatla, çok eğleneceğiz. Güleceğiz, merak etme.
Ben buraya gelin.
Efendim merhabalar, ismim Mehmet benim de. Yaklaşık 5 yıldan beri Çekmeköy'deyiz. Ben de gıda perakende sektöründe çalışıyorum, satış içinde. Manisalıyım.
Ben de Sinoplu. <laughs> Onu söylemeyi
<laughs>
Aa, biz de Sinopluyuz.
unuttum.
Bir
Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Eşim Sinoplu.
<laughs>
Ben Sinopluyum demeyi unuttum. <laughs>
Çok güzel. Biz de unutmuşuz. Biz Sinop Boyabat'tayız efendim.
Dikmen.
Biz Dikmen.
Çok güzel.
geldi.
Ben şahsen Manisalıyım, eşim Dikmenli.
Harika.
Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Ne diyeyim?
Aynen, başarılar.
Hep beraber inşallah.
Güzel bir yarışma olsun, güzel bir anı olsun inşallah.
İnşallah. Yok, güzel olur, güzel olur.
Kesin.
Bizim yarışmalarımız güzel oluyor. Merak etmeyin.
Yani şu pandemi döneminde bir değişiklik olsun diye biz de inşallah sizlerle
Evet, izliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bu arada. Bunu bize
Harika.
güzel bir şey.
yaşattığınız için çok teşekkür ederiz.
Süper.
Allah. Ne?
Peki, eğer hazırsanız Ailem Bilir'e başlıyoruz.
Hazırız.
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 Başlayalım.
Süper. Ailem Bilir başlıyor. 2016 yılında Survivor'da şampiyon olan Dünya Muay Thai şampiyonu sporcumuzun adı nedir acaba? 15 saniye süremiz var.
Yes.
Bakalım sporcumuzun adı neymiş? Dünya Muay Thai şampiyonu, 2016 Survivor şampiyonu sporcumuzun adı nedir acaba? Biz de merakla bekliyoruz.
Çevirebilir miyiz cevaplarımızı?
Yazabildik mi cevapları? Hadi çevirelim bakalım. İki arkadaş yazdıysa.
Evet.
Atakan Aslan, Atakan Aslan. Peki doğru cevabımız Atakan Aslan mı? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba.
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 Merhabalar Atakan.
Herkese çok başarılar diliyorum. Sizi gördüğüm için çok sevindim.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz. Vallahi çok güzel oldu. Bilmem beni hatırlar mısın ama bundan kaç sene önce düşünüyorum 2015.
15'te.
2015'te evet. Sen de çok güzel 1,5 saat, 2 saat falan bir canlı yayına çıkmıştık. 360 kanalında.
Ha evet, 360'ta doğrudur.
<laughs> Hatta yanında da kardeşim vardı galiba.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam.
Bir arkadaşım yani ama kardeşim gibi, evet.
Ha tamam, doğru, öyle kalmış.
Kardeşim sayılır, doğrudur, evet.
Öyle bir şey yayınımız vardı. Ondan sonra zaten Survivor'a katıldın. Sonra şampiyon oldun. Ondan sonra aldın gittin ya maşallah. <laughs>
Teşekkür ederim. Çok sağ olun ya. Sayenizde yani hepiniz, herkesin sayesinde böyle oldu.
Nasılsınız, iyisiniz? İyisin.
İyi, her şey yolunda. Sizler nasılsınız? Nasıl gidiyor yarışma?
Vallahi ailelerimize soralım.
Heyecanlı. <laughs>
Sizle başladık. Çok güzel şu an. İnşallah böyle devam eder.
İlk soru.
Oğlunuz çok tatlı bu arada. Eşinize de saygılar, selamlar.
Maşallah.
Çok teşekkür ederim. Ben de sizin evladınıza çok çok selam söylüyorum.
Severek takip ediyoruz sizleri. Başarılarınız inşallah.
Evet.
İnşallah ikinize de başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Teşekkür ediyorum. Bir şey soracağım.
İyi yarışlar diliyorum.
Sağ olun, iyi akşamlar.
500 lirayı aldın mı? 500 lirayı aldın mı?
Tabii canım, kimseye paramız kalmaz. Aldık.
Abi onun görüntüsünü de lütfen Instagram'a paylaş.
<laughs>
Tabii tabii, hiç merak etme. Paylaşacağım. Senin listenin üzerine paylaşacağım şu anda.
Tamam, teşekkür ederim. Hoşçakalın.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İki ailemize sevgiler ve başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kendine çok iyi bak.
Öpüyoruz, sağ olun.
Saygılar.
Bir ailemizde evet Atakan Arslan cevabıyla, Avatar Atakan cevabıyla 10'ar puanla başladılar yarışmaya, tebrik ediyoruz. Soru çok kısa, çok dikkatli olun.
Tamam.
Tüm doğal sayıların toplamı kaç eder?
Ben iyi matematikten hiç anlamam. <laughs> Eşim muhasebeci, ona güveniyorum.
Hayır, alakası yok.
Acaba doğal sayıların toplamı
Bir şey olmaz. Alamıyorum.
Ben matematikten anlarım.
kaç eder?
Doğal sayı.
Doğal sayı ne acaba? Ne demek doğal sayı? Doğal sayılar hangileri? Yani şöyle bir ipucu vereyim. Tüm doğal sayıların toplamını sorduğuma göre çok fazla olmaması gerekiyor bunların. Yani sonsuza kadar sayıları toplamayacağız.
36 36 36
Acaba kaç?
45.
Düşünün bakalım.
Bu kadar değil mi?
Valla doğruysa bilmiyorum. Matematik bilgi bekliyorum. <laughs> Ben güvenemiyorum ama yazdım bir şeyler.
Bakalım.
Evet.
Tüm doğal sayıların toplamı kaç? Bitti mi?
Tamam, çevirebilir miyiz?
Hadi çevirelim bakalım.
Aa, biz de 45 yaptık. <laughs>
45, 45. Demircan ve Özvarol aileleri 45 dediler. Ve toplamı evet 45. Doğru cevap geldi.
Oo tamam, doğru.
İki ailemizden de
<laughs> Matematik. Tamam.
Hı?
20-20. Tebrik ediyorum.
Evet.
İlk iki soru doğru. Kayıp yok. Güzel başladınız. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuz bir çizgi film soracağım. Böyle genel ben çizgi filmleri seviyorum. Genelde böyle sorular oluyor.
Ben de.
Biraz eski bir çizgi film soracağım. Gerçi hala var. Ara ara denk geliyorum televizyonda ama benim zamanımda, benim çocukluğumda çok izlerdim ben onu. Bayılırdım. Denerdik falan o vuruşları, o şutları. Dur bakalım.
Ha,
Hadi bakalım.
Japonya'da genç bir futbolcuyu anlatan ilginç şutların, böyle değişik şekilli şutların atıldığı çizgi filmin
anne.
Tsubasa.
adı nedir?
Hala var. Biz bütün gün çizgi film izlediğimiz için.
Hala yani kartal vuruşu var bir tek Wakabayashi kurtarırdı.
Evet evet.
Al bakalım.
Bir de başlarken Kartal vardı.
Evet bak Kartal var.
<laughs>
Evet. Hala izliyoruz.
Evet evet hala var.
Vazgeçemedik.
Ben onu hep seviyorum ama başlamıyor.
Başlıyor abi.
Cevapları görelim hadi bakalım.
Tamam.
Hadi çevirelim.
Hadi sen göster.
Tsubasa.
Tsubasa, Tsubasa.
Tsubasa.
Evet, iki ailemizden de Tsubasa cevabı kendilerine 10'ar puan kazandırdı.
Evet.
Tebrik ediyoruz. 3 soruda 3'er doğru cevap 30 puanda.
Sinema sektöründe tehlikeli sahnelerde başrol oyuncusunun yerine oynayan kişinin adı nedir? Böyle dağlardan yuvarlanan, ne bileyim ben, patlayan bombaların içinden çıkan, araba çarpan, yüksekten düşen bu arkadaş kim? Yazdık herhalde.
Evet, yazdım.
Evet.
Hadi görelim cevabı.
Hazır.
Dublör, dublör. Doğru cevap mı? Tabii ki doğru cevap. Dublör. Onar puan daha kazandı Demircan ve Özvarol aileleri. Trabzon'da Altındere Vadisi'nde bulunan ve dağ yamacına yapılmış tarihi manastırın adı nedir?
Anne yersin. Hı.
Sen biliyor musun?
Bakalım neresi acaba?
Hiç de görememiştik, hatırlıyor musun Ömerciğim?
Yani iki tarafta Karadenizli, yani az çok
Kapalıydı.
Bilinir.
bilinir diye düşünüyorum.
Evet, artık gitseniz görebilirsiniz ama açıldı.
Evet, açıldı.
Evet, biz gittiğimizde kapalıydı.
Restorasyondaydı. Evet.
<laughs>
Restore ediliyordu bir uzun süre.
Çok zorlanmadınız. Hadi görelim cevapları.
Hadi bakalım.
Sümela Manastırı, Sümela Manastırı. Doğru cevap tabii ki Sümela Manastırı. Ben 3 sene üst üste gittim, giremedim ama bu sene açıldı. Bu sene de ben gidiyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Son Dünya Kupası, 2018 Dünya Kupası. Şampiyon kim?
O hep kazanıyordu.
Rusya'da düzenlenen 2018 Dünya Kupası'nın şampiyonu kimdir?
Tsubasa.
Hayır hayır.
Tsubasa işte Japonya'da oynasaydı belki olurdu ama Japonya değil.
Niye öyle? Bilmiyorum.
Acaba neresi? Hangi ülke? 2018 Dünya Şampiyonu. Hala son şampiyon.
2018.
2022 Katar'a kadar son şampiyon. Demircan ailesi yazdı. Özvarol ailesi isterseniz sallayın.
Biz sallıyoruz şu
Görelim cevapları ondan
Şu an
an, hiçbir fikrim yok.
sonra.
Çünkü alakasız olduğumuz bir konu.
Tamam, hadi görelim bakalım cevapları. Fransa, Fransa.
aa,
Aa, gerçekten mi?
Nasıl salladınız ya? Gerçekten tebrik ediyorum.
aa.
Doğru mu gerçekten?
Evet.
Şu an hangi
<laughs> İnanın hiç alakamız yok ya.
Gerçekten vallahi güzel.
ülkeyi yazsak da hangi ülke daha iyi oynuyordu falan diye.
<laughs>
Şansımız yaver gitti diyelim.
Eğer Fransa'ysa.
Tebrik. Fransa'da akrabalar falan mı var?
Doğru cevap değil mi? Yok ya, yok yok, hiç alakamız yok.
Hiç
<laughs> Cevap doğru mu bu arada?
Cevap doğru. 2018 Dünya Şampiyonu Fransa.
Aa. <laughs>
İki ailemiz de 10'ar puan kazandı.
Finalde Hırvatistan'ı yendiler.
Eski dönemlerden günümüze kadar uzanan Türk halk tiyatro oyununda Kavuklu'ya hangi karakter eşlik eder? Orta oyunu düşünün. Kavuklu'nun bir tane de kankası vardır bu oyunda. Adı nedir acaba?
Yazdı mı?
Biz yazdık.
Evet. Demircan ailesi de yazdı. Hadi o zaman çevirelim bakalım. Pişekar, Pişekar ve Pişekar doğru cevabı iki ailemize de yine 10'ar puan kazandırmış oldu.
Şeker.
Vallahi çok güzel gidiyorsunuz.
Tebrikler. <laughs> Rakibimiz sağlam.
Piyasaya
Tebrikler.
7'de 7.
sağlam.
8. soru şu.
Tebrik ederiz.
Osmanlı döneminde yönetimin yer aldığı başkent olan şehre ne isim verilirdi? Ne denirdi?
Aynen.
İstanbul. İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin başkenti neydi acaba?
Ben öyle
Son dönemlerde daha önce Bursa var, Edirne var.
artık. <laughs>
Bakalım.
Demircan ailesi yazdı, Özvarol ailesi de yazdı. Hadi görelim
Evet yazdık.
Yazdık.
cevapları.
Çok emin değiliz ama yani olabilir.
Bakalım. Payitaht dedi. Özvarol ailesi, Demircan ailesi de payitaht dedi.
Payitaht, Enderun, yani ikisinden birisi.
Biliyorum ben de zaten biliyorum ben.
Tebrik ediyoruz. Payitaht doğru cevabı 10'ar puan kazandırdı ailelerimize.
Demeye gerek yok.
Bravo.
Dokuzuncu soru şu. Çekmeköy'de her yıl düzenli olarak bir kısa film yarışması düzenlenir. Bu kısa film yarışmasının bu yıl dördüncüsü düzenlendi. Ödülleri dağıtıldı. Ve sorumuz şu. Acaba dördüncü kısa film yarışmasının teması neydi?
Teması.
2020 yılının sonunda ödül töreni yapıldı. Aralık ayıydı. Acaba yaşadığımız döneme, yaşadığımız bu bir yıla ne damgasını vurdu ve
Yani biz genel yazacağız konuyla alakalı diye. Tam net bilmiyoruz ama
bakalım peki. Göreceğiz. Tamam, cevabını göreceğiz. Merhamet ve adalet, ihanet ve direniş ve komşuluk temalı kısa film yarışmaları yapıldı.
nefes
Bu yılda dördüncüsü düzenlendi. Bakalım dördüncüsü neymiş, ailelerimiz biliyorlar mı? Hadi görelim cevapları.
Pandemi, sağlık.
Sağlık, pandemi, sağlık. Ben de böyle göremeyince bu tarafa doğru uzanıyorum.
Evet.
<laughs> Tamam. Sağlık temalı dördüncü Çekmeköy kısa film yarışması iki ailemize de yine 10'ar puan kazandırmış oldu.
Sağlık.
sanırım Nefes isimli kısa film Nefes, yanlış hatırlamıyorsam Nefes birinci gelmişti.
Doğru. Evet.
Doğrudur.
Tebrik ediyoruz iki ailemizi de. 90-90 oldu. Kimse kopmadı. Hiç kimse yanlış bile bilmiyor. Hani öyle iki tane üç tane yanlış olur.
Güzel gidiyoruz.
Ne bileyim eşitlik bozulmaz falan yok. Herkes biliyor. 10. soru.
Başta.
Tost ve ayranıyla meşhur Balıkesir ilçesi neresidir?
Yani ben Ege'liyim. <laughs> Yani hep oradan geçiyoruz Manisa'ya giderken.
Yani Manisa'ya giderken evet geçersiniz.
<laughs> Geçiyoruz.
Sessiz ol. Evet.
Yeni İzmir otobanından giderken geçmiyorsunuz artık.
Evet. Artık geçemiyoruz evet ama.
Evet. Hadi görelim cevapları. Demircan ailesi de yazdıysa.
Ben gösteriyorum.
Susurluk, Susurluk.
Susurluk.
Doğru cevap. O 90'ı 100 yapalım Ömerciğim.
<laughs> Ömerciğim <laughs>
Hadi bakalım. <laughs>
Yurt dışında taşımak zorunda olunan kimliğe ne denir? Ne ad veririz? Nedir o? Yurt dışında taşımak zorunda olduğumuz kimlik acaba nedir?
Aferin. Kapatma kapatma. Açması zor olur takip ettiğin.
Biz tamamız.
Tamam.
Biz de
Tamamdır.
Ömer de yazdı. Hadi o zaman görelim cevapları.
göster bakalım Ömer.
Pasaport. Pasaport.
Pasaport.
110'u 110 yapıyoruz Ömer. Doğru cevap.
Güzel. <laughs> Skoru Ömer.
Al bakalım. Büyükçe yaz. Büyükçe yaz bari.
<laughs> İki ailemiz de doğru cevap verdi. 11'de 11, 110, 110 puanlar. Acaba uzatmalara, penaltılara mı gidecek yarışma?
Güzel.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Sıkça kullanılan bir deyimde, dikkat edin buraya, biraz kafa karışabilir. Sıkça kullanılan bir deyimde çok samimi olunduğunu anlatan kuzu sarması nasıldır? Doğru cevaplar gelecek şimdi. 12'de 12 olacak. 120 yazacağız oraya Ömer.
Evet. Geliyor. Biz tamamız.
Hadi çevirelim cevapları.
Tamamdır. Can ciğer kuzu sarması.
Canciğer kuzu sarması, canciğer kuzu sarması. Ömer beni haksız çıkarmadı. Teşekkür ederim. 120 puan oldu iki ailemizde.
Ömerciğim 120 yazar mısın oraya?
Evet.
Buyurun Ömerciğim.
Bence daha ben yazayım. Evet, tamam.
Oraya bir 120 yazalım canım. Evet.
Ömer Bey atlamayın lütfen Ömer.
Buraya bir 120 yazalım canım. O babam sınıfıydı.
13. soru.
Bilmiyorum ki.
Buyurun.
Basınç oluşturarak yemek pişirmeye yarayan tencerenin adı nedir?
Ama
<laughs>
büyükçe yaz.
Bugün kapağını değiştirdik.
Öyle mi?
<laughs>
Las.
Allah korusun patladım yoksa. <laughs>
Vallahi
Yok, lastiği.
Ha. Aman Allah korusun.
ben de çok korkuyorum ondan ya.
Evet.
Evet.
Çok tehlikeli bir şey.
<laughs> Nedensiz bir korku var bizim de içimizde ondan.
Vallahi çok tehlikeli bir şey ama.
Evet. Evet çok.
Sonra uzaya çıkan ilk Türk oluruz.
Hadi çevirelim bakalım. <laughs>
<laughs>
Düdüklü tencere. İki ailemizden de gelen cevap aynı ve
Göre düdüklü tencere.
Ömerciğim 130 yap.
doğru cevabımız düdüklü tencere.
130 yap Ömerciğim.
130 yazalım.
Bir 130 yapalım.
Allah korusun.
Yalnız vallahi çok dikkat edin şu anda. Yenen gol burada çıkmaz bu saatten sonra.
Evet.
Eyvah, evet. Biraz daha dikkatli olun.
<laughs> 14. soru. Ev şeklindeki motorlu taşıta ne denir?
Buyurun.
Pardon?
Ev şeklindeki motorlu taşıt.
Ev şeklindeki motorlu taşıt.
Ha.
Acaba nedir? Acaba nedir nedir diye şarkı söylüyorum. Acaba nedir deyince her seferinde. <laughs>
Acaba nedir nedir?
Biz hazırız.
140.
Demircan ailesi de yazdıktan sonra görebiliriz.
Yazdık biz, bekliyoruz.
Hadi görelim cevapları o zaman.
Karavan.
Karavan, karavan.
Karavan.
Evet, doğru cevap tabii ki. Karavan.
140 yazma şerefi bende.
Evet, evet, 140 yazalım.
Yani yaz yavrum. Babası.
140 yazma şeref bendedir.
Tamam.
O şerefi nerede?
Hadi.
Sanırım bu 15. sorum.
Ve son soru, evet.
Evet.
Bunu bilemeyen yanar.
Evet.
İki ailede bilemezse uzar.
Eyvah.
İki ailede bilirse de
Eyvah.
Eyvah.
uzar. Bakalım doğru cevap gelecek mi?
Hazırız.
PTT kısaltmasındaki ilk T harfinin anlamı nedir?
İlk T harfinin.
Tamam.
Pijama, terlik, televizyon değil.
İlk T. Hayır.
İlk T harfinin acaba kısaltması nedir? Doğru cevap gelecek mi ailelerimizden? Özvarol ailesi yazdı.
Ne?
Biz tamamız.
Demircan ailesi
İlk P dediniz değil mi?
T.
Hayır.
Yani
İlk harf.
Evet.
İlk T.
iki tane T var ya, birinci T.
Evet. Evet.
T.
Hı.
Ha, çok affedersiniz.
T, T, Trabzon'un T'si.
Hı.
Biz P o anladık.
Ha, P değil, pırasa değil, Trabzon. Yazdık mı?
Tamam. Tamamız.
Hadi bakalım görelim cevapları.
Tamam. Şimdi oldu.
Demircan.
Telefon.
Telefon, telgraf.
Aa,
Hadi bakalım.
yanlış.
Hadi bakalım.
Evet, yanlış.
Posta, telefon, telgraf diye biliyoruz çünkü biz onu.
Evet.
Hadi bakalım.
Evet.
Ne olacak şimdi?
Biz kaybettik şu an.
Bir tane doğru cevap var. Bir tane de yanlış cevap var.
Evet.
<laughs>
Gitti.
Sağlık olsun.
PTT Osmanlı döneminde kuruldu.
Bilmiyorum ben. Telefon yok.
O zaman telefon yoktu.
Aa.
Posta ve Telgraf Teşkilatı PTT'nin kısaltması.
Yani biz mi bildik?
<laughs>
Ben şu an bilmiyorum doğru cevabı.
Evet. Özvarol ailesi telgraf cevabıyla doğru cevabı bilmiş oldu. Valla son dakika golü Özvarol ailesi 10 puanı kazandı.
Evet.
Demircan ailesi son saniyede yıkıldı.
Bravo, tebrik ediyoruz.
Tebrik ederiz.
Şampiyonluğu kazanan Galatasaray gibi.
Ben telgraf dedim ama eşim posta, telefon, telgraf diye biz aklına...
Eşim telgraf yazdı, ben düzelttim.
Biz de telefon yazmadığımız için pişman olduk.
Biz aslında yanlış bildiğimizi düşündük ama
<laughs> Cevabı görünce biz üzüldük. <laughs>
Yok, biz sizin için sevindik. Biz ikinci yarışmamız bu. Biz birinci olmuştuk bir tanesinde zaten.
öyle mi?
<laughs>
Size nasip oldu, öyle diyelim.
O zaman biz de 2 ve 3'ü bekliyoruz.
İnşallah.
<laughs> İnşallah hayırlısı.
Sevdik.
Çok güzel bir yarışmaydı.
Harika.
Tebrik ederiz sizi.
Ben iki aileyi tebrik ediyorum.
Biz de sizi tebrik ederiz.
Çok güzeldi yarışma.
Valla son soruya kadar ben yedek soruları hazırlıyordum.
Öyle mi?
Artık oraya gidecek diye. Ama işte böyle
Ama Tolga Bey, bu seferki sorular biraz daha kolaydı. Geçen çünkü ebabil falan vardı.
kolaydı değil mi?
Hatta oğlum hatırlarsanız başka bir kuş söylemişti de gerçekten o kuş da ayak havada uyuyormuş.
Evet, doğru. Evet, o da havada uyuyordu.
<laughs> Evet.
Allah.
Doğru kabul ettik. Hatırlıyorum.
Aa,
Evet. Ben sadece ebabil biliyordum. Başka bir kuş daha varmış. O da uçarken uyuyabiliyormuş. Ömer söylemişti.
Onu da Ömer biliyordu.
Hangi kuşmuş biz de öğrenelim?
Evet, onu da Ömer'den, hatta biyolojiyi çok seviyor Ömer. Yanlış hatırlamıyorum değil mi? Biyolojiyi çok seviyor demiştiniz.
Evet, evet.
Ve hayvan. Şu anda da çok üzüldü kendisi.
Ay kıyamam, kıyamam ben sana.
Üzülmesin ya. Neden?
Aşk olsun.
Maksadımız eğlenmek.
Evet, evet.
Bir soru. Aa, Ömer.
Ya üzülmesin. Üzülmesin, kazanmak da var, kaybetmek de var.
Ömer bana söylüyor.
Zaten onlar da
Aa, aşk olsun Ömer ya.
Evet, evet.
iyiydi.
Evet, onlar da iyiydi.
onlar da iyiydi.
Evet.
Siz de çok iyiydiniz.
Siz de iyiydiniz.
Harikaydınız.
Ama biz kazandık yine ama
Evet Ömer, teşekkür ederiz.
İlk yarışmada kazanmıştınız.
kazanmak da var.
Bu yarışmada da harikaydınız bence.
Evet.
Ömer evet.
Evet.
Hiç öyle üzülme.
Evet.
Bravo, tamam.
Hiç öyle üzülme.
Teşekkür ederim.
Üzülmeyin.
Eğlenmek için buradayız. Ağlamak için değil.
El salla, göster kendini.
Evet, eğlenmek için buradayız.
Aynen öyle.
Çok güzel bir anı oldu bence.
Seni çok seviyoruz
Güzeldi.
Çocuklar duygu olmalı, ağlamalı değil.
Ömer.
Ömerciğim.
<laughs> Lütfen <laughs> Ömer üzülmesin, biz de üzüldük burada lütfen.
Kıyamayız sana. Kıyamayız. Gözyaşlarına kıyamayız sana. Yapma sakın.
Üzülme Ömer.
Tamam.
Biz sizin cevabınız doğru diye sevindik. Yani şey oldu.
Aslında evet, biz üzüldük.
Dedik ki bizim yanlış oldu dedik. Onlarınki doğru dedik yani. O şekilde oldu.
Mesela ben kazanmasaydım onlar kazanırdı.
Evet, yani.
Evet, evet.
<laughs>
Ya kazanmak, kaybetmek çok önemli değil. Eğlenmek için buradayız. Hiç öyle düşünme.
Evet, çok da eğlendik.
Aynen öyle. Çok güzeldi.
Çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bir anı oldu.
Harikasınız.
Teşekkür ederiz.
İki ailemize de çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Sizleri çok seviyoruz.
Sağ olun.
Saygılar sunuyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar.
İki Ömer kardeşim, kendinize çok
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
iyi bakın. Tamam mı?
Bay bay.
Tamam efendim, iyi akşamlar.
Hoşça kalın, sağ olun.
Hoşça kalın.
İyi akşamlar.
Tebrik ederiz.
İyi akşamlar.
Hayırlı günler.
Demircan ve Özvarol ailelerinin mücadelesi son soruya kadar kıran kırana devam etti. Çok eğlenceli, çok çekişmeli, müthiş bir mücadeleye sahne oldu Demircan ve Özvarol ailelerinin arasındaki Ailem Bilir karşılaşması. Ve kazanan son soruda Özvarol ailesi oldu. İki ailemizi de tebrik ediyoruz. İki ailemizin küçük evlatları, ikisinin adı da Ömer. Onlara da sevgilerimizi gönderiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz ailelerimize bize katıldıkları ve destek verdikleri için. Ve bu akşam yine programımıza katılarak bizim heyecanımıza ortak olan Avatar Atakan, yani Atakan Aslan'a da bir kez daha buradan teşekkür edelim ve programımızı noktalayalım. Siz de bu heyecana katılmak istiyorsanız Ailem Bilir formunu Çekmeköy Belediyesi'nin web sitesinde bulabilirsiniz. Oradaki bilgileri doldurursanız bizlerle bu ekranda Ailem Bilir yarışmasında buluşma şansını yakalayabilirsiniz. Yeniden görüşebilmek dileğiyle. Mutlu akşamlar. Hoşça kalın.